Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Davut Yusuf kanalının part ilk iki videosunu atıyoruz. Yine bir tane attık. Yine bir tane attık. Eğer bunu da izlemek istiyorsanız aşağıda aşağıda kanalımıza girip abone olup izleyebilirsiniz. Bugün bildiğiniz gibi diğer bölümde gittik, End'in yolunu bulduk ama yani bulduk derken o mağaralar mağaraları bulduk. Mağaraları bulduk. Ama End'i bulamadık. Hatta ben orada hızlandırdım da biz aradık aradık bulamadık. Sonunda aslında dedik biz bu köyü neden bir şeye dönüştürmüyoruz? Biz bu köyü geliştireceğiz. Hat
Sonunda bu köy bir şehir olarak geliştirdi.
bildiğiniz gibi dün videomuzun adını YouTube şey köyü olarak kaydettik. Bugün de ile köy
YouTube şehri olarak kaydedelim.
biz gide biz de boşuna gideceğiz. Öylesine sıkılıyoruz. Belki mod da yok. Gidelim direkt ya yeni ev yapacağız ya da bu evleri geliştireceğiz.
Evleri geliştireceğiz.
Ya da bu evleri geliştireceğiz.
Evet. Hadi Yusuf ilk başta odun kırmaya başlayalım.
Fazla kırmamız gerek ha.
Tamam, evlerinkini değil ha. Orada ağaç, bir sürü ağaç var gel.
Hare. Hmm. Sen kır önce.
Diğer videoda, bak diğer bu videoda burayı yapalım. Bak kırdım burayı.
Madende ben git ben buldum ende gitmenin mağara, mağaralarını.
Ama evi bulamadım.
Evet. Lav halakasını biliyorum. Halakasını biliyorum. Ama eğer siz de bize yardım edebilirsiniz ne olur. Abone olun falan abone olun. Sonra biz de öyle kaliteli videolara geçebileceğiz. Şimdilik biz efendim
Yusuf. Gel gel.
ben burada crafting table'dan falan bir şeyler yapacağım. Demir kazma istiyorsun. Yani balta.
Demir kazma.
Pal, balta balta.
Evet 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 evet.
Böyle önce demirleri kızartmamız gerek. Ben ocak yapamaz.
Bende yirmi tane demir, yirmi üç tane demir var.
Ocak yapamaz mıyım lan? Benim tahta yeter değil mi? He, bize şey lazım. Biraz taş getir. At bana. Bir tane. Aldım mı? Yosunlu taş kabul etmiyorum. Tamam. Olmadı ki. Ha, tamam, bu da oldu. Kömür var mı sende? Git topla çünkü bende yok odun da.
Gel, gel bunları ev, bunları eve koy, git eve koy, git eve koy.
Tamam. Bizim bildiğiniz gibi bizim bildiğiniz gibi bir tane şeyimiz var.
Al kömürleri de.
Biz sondan gidip ende gidip ejderha yapacağız. Yenemezsek tekrar bir savaşacağız. Yenemezsek tekrar bir savaşacağız. Elitra savaşı da yapacağız. Beraber biz beraber kreatör modu gireceğim ben. Hangimiz on puan tamamlarsa Elitra'yı alacağız. İşler bizimkiler pişirdi. E tamam, git getir. Sen goleme mi uğraşıyorsun? Goleme. Ben hani o ocağa koyduğum yerdeyim. Kazma falan da yapacağım için elmas bulduğumuzda. Çünkü diğer seride demiştik, yani ilk bölümde demiştik elmas bulacağız. Ama baktık Ender, Ender mağara labirentini bulduk. O yüzden vaktimiz kalmadı. Ondan yani, yani sıkıntı olduysa özür dileriz. Her şeyi yapabiliriz. Şimdi ben demirlerin pişmesi belki bize set de yapacağım. Set set demir set. Bende bir tane kazma var, onunla da. Kazma yok kazma. İdare edeceğiz. Bir kazma diğerini kazma.
Arkadaşlar blok yapalım. Olur mu? Ben blok bilmiyorum, sürekli ada ada yapalım. Belki bir aynı adadan bir adaya gittiğimizde bir taşındı. Bakacağız buraya kadar yetecek. Yani istiyorsanız yorumlara yazın. İstiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü biz de bilmiyoruz ne yapalım. Yani efendim.
Yusuf. Demirler pişti.
Çok işte. Ben tahta topluyorum, tahta.
Başka. Ne topluyor?
Ben tahta topluyorum.
Hı, tamam.
Dünden kalan en
Hmm. Yusuf nerede?
kılıçla kazıyorum lan. Kılıçla kırıyorum.
Acaba Yusuf şimdi nerede? Acaba Yusuf orada mı?
Şimdi sen ne yapıyorsun?
Altına kaybol.
Ne?
Hiçbir şey.
Ha çünkü seni duyamadım ya.
Hmm.
Ve düştüm.
İşte, işte kömür bulmuşsun Yusuf.
Evet.
E ben de sabahtan beri kömür arıyorum.
Bulmuyordun. Ben sanıyordum sen şimdi bana kömür cenneti getiriyorsun. Senin içinde biraz parça bıraktım. Sen odun topladın mı? Hı. Odunlar oldu mu? O bilgisayarlarımızda böyle odun yok. Ben şu an gördüğünüz gibi odunları alayım. Bir sürü odun var. Tamam, sen sende de var mı sakın? Bana da bir tane balta yapacağım şimdi. Evet.
Bir yere bir tane demir yaptım.
Bir tane de balta sana yaptım.
Yusuf.
Efendim?
İki tane demir yere at.
İnşallah atmışım.
Bana
Davut sen bana baksana.
Bana da yap.
Demir kalmadı. Demir kalmadı. Demir kalmadı. Al al baltayı almadın al.
Al al. Al.
Senin hainliğini sanki hatırlamıyoruz biz. Gitmişim bütün yelekleri falan almışsın. Senin kaskın, senin neyin neyin var şu an? Chest plate'in var. Pantolon da yok.
Benim altı tane pişmiş pişmiş setim var. Var.
Al. Al al.
Nerede al.
Sana ayakkabı yapamadım, bir tane eksik. Şimdi gelin uyuyalım. Herhalde burada bir tane. Yani önüne lan iskelet durdu.
Yatak yok. Yatak yok. Evimize gidelim çabuk.
Tamam.
Yusuf sen gel.
Ben öldüm say. Yavaş.
Yusuf çabuk gel.
Tepe tepe sen ben gelemem senin yanına kadar.
Niye gelemiyorsun?
Yani gelebiliyorum da arkamdan creeper koşuyor.
Tamam. Burayı tepe.
Çabuk yoksa ev, evin içine creeper falan gel, tamam. Kapıyı kapat, kapıyı ne de kapıyı açık bırakmışsın.
Çabuk çabuk. Çabuk çabuk.
Tamam.
Gel çabuk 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 çabuk.
Şimdi önce bizim evi geliştirelim. Ne ne yapalım sence eve?
Ee, gel buraya iki tane sandık yapalım.
Ha yok yani ev.
Al.
Burada burada yok.
Ee, burada var,
Para yaptım yaptım. Hı? Ya ya sana burayı da kapat ya. Kapat kapat.
On yatak. Git taş getir. Taş var. Taş dedi, granit değil demedi. Bunlar taş mı? Ha tamam. Hallet. Bak olsun. Lan fazla gezberdin, tamam iyi. Zırh iki.
Ben ya ben odun kazmaya gidiyorum.
Efendim?
Ben odun kazmaya gidiyorum.
Tamam sonra gel ha, sandık düzeni sendedir. Hayır o zaman oyundan.
Tamam tamam geleceğim. Nereye gidiyorum?
Ek. Ta.
İşte bir sürü odun toplayıp geleceğim.
Ta. Daha fazla dayanmış. Evet. Tam zırh, zırhları, kıyafetlerimizi yap.
Taş.
Tamam, her şeyini yaptım. Hepsinin adını adı belirli.
Ben de kaldı döneceğim. Ben daha iki dakikadan kadar.
Davut. Davut. Zırh falandır.
Efendim?
Onları koy. Mesela senin sandığın zırh, zırh e, ikidir, benimki normal zırhtır. Tamam.
He?
Tahta kılıçları falan ne?
He.
Ayır.